Değerli misafirler, Sağlık Bakanlığımızın değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, saygıdeğer hocalarımız, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hoş geldiniz diyorum. Sağlık Bakanlığımız tarafından düzenlenen Sağlıklı Yaşam Kültürünü Teşvik Projesi'nin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu projenin geliştirilmesinde ve uygulanmasında emeği geçenleri şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Ülkemizdeki bireylerin %72'sinin düzenli fiziksel aktivite yapmadığının araştırmalarla ortaya çıktığı bir dönemde projenin önemli bir teşvik ve hatırlatma vesilesi olacağına inanıyorum. Projenin özellikle 5 ve 6 hatta 7. sınıf öğrencileriyle üniversite gençliğini hedefliyor olması beni ayrıca memnun etmiştir, mutlu etmiştir. Çünkü ben ilkokul yıllarında başladığım futbolu ortaokul ve lise yıllarımda da sürdürmüş, sporla sosyal ve siyasi çalışmalarımı birlikte devam ettirmiş bir kişiyim. Daha sonraki dönemlerde de vakit buldukça futbol oynamaya gayret gösterdim. Bugün de yoğun programıma rağmen fırsat buldukça evimdeki spor aletlerinde egzersiz çalışmalarını sürdürüyorum. Sporla bu derece iç içe yaşamış, bugün de aynı heyecanı devam ettiren biri olarak bu projeyi canı gönülden destekliyorum. İnsan sağlığına zararlı sigara, içki, uyuşturucu başta olmak üzere her kötü alışkanlığa karşı hassasiyetimi herhalde bilmeyen, duymayan yoktur. Mücadelemi şu anda da devam ettiriyorum. Kimi görürsem şöyle cebinde eğer sigara paketi varsa hemen orada kendisiyle nikah kıyıyoruz. Sigarayı bırakma sözünü almak üzere. Örneğin dün akşam Irak'tan gelen kardeşlerimle de aynen bunu yaptık.
Çünkü bir tarafta bakıyorsunuz sigara içen bir aktif içici, öbür tarafta başta eşi olmak üzere ev pasif içicilerle dolu. Zararı gören kim? Pasif içiciler. Aktif içici onun kadar zarar görmüyor. Ha, o da zarar görüyor. Ama pasif içici bu noktada daha çok zarar görüyor. Ve tabii bu onlarda da bir mutluluk meydana getiriyor. Bizi bu beladan kurtardınız diye. Bunu hep birlikte devam ettirmemiz lazım. Ekranları başında bizi izleyen tüm vatandaşlarımın bu hassasiyeti sürdürmelerinin çok çok büyük önemi olduğuna inanıyorum. Gerek tütün, gerek alkollü içkilerin toplumumuzda meydana getirdiği hasar meydandadır. Düzenli fiziksel aktivitelerin, yani sporun insanları kötü alışkanlıklardan uzak tutma, sağlığı koruma ve disipline etme konusundaki olumlu etkisini de biliyorum. Bunun faydasına inanıyorum. Hatta daha ötesi, manevi destekle teçhiz edilmiş sporun kişileri daha ahlaklı, daha huzurlu, daha dingin hale getirdiğini, daha iyi insan yaptığını da düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, tabii sağlıklı yaşam dediğimiz hadise aslında bir hayat biçimi. Ülkemizde bu konuda yaygın ve köklü alışkanlık olmadığı farkındayız. Aslında tarihi ve kültürel olarak spora, sağlıklı yaşamın diğer unsurlarına yabancı bir millet değiliz. Kanuni Sultan Süleyman'ın o meşhur şiirini bilmeyen yoktur sanırım. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. O devleti aliyeyi Osmaniye'yi bir sağlıklı nefese feda edebilecek bir anlayış bizim kültürümüzde var. Bu kadar bu iş önemli. Evet, halk içinde devletten daha itibarlı bir şey olmadığı gibi dünyada da sağlıklı bir nefes gibi, sağlıklı bir hayat gibi mutluluk yoktur. Peygamber Efendimizin kaybedilmeden önce ganimet bilinmesini tavsiye ettiği nimetlerden biri de sağlıktır. Bu kadar önemli bu iş. Bu kutlu tavsiyeye uyarak hastalık gelmeden sağlığımızın kıymetini bilmeliyiz. Millet olarak günlük hayatımızda sıkça kullandığımız sağlık olsun gibi, her işin başı sağlık gibi çok güzel ifadeler de vardır.
Ecdadımız savaşta, düğünde, bayramda, velhasıl her fırsatta güreşten cirite ve pek çok farklı yöresel oyuna kadar fiziksel aktivite gerektiren sporları bir eğlence, bir gelenek anlayışıyla gerçekleştirmiştir. Yine nüfusunun çoğunluğunun kırsal kesimde meskun olduğu, teknolojik imkanların henüz bu kadar yaygınlaşmadığı dünün Türkiye'sinde insanlarımız bugün özenerek yad ettiğimiz pek çok fiziksel aktiviteyi günlük hayatının bir parçası olarak yaşıyordu. Bugün de Karadeniz'in yaylalarına, Torosların tepelerine, Doğu Anadolu'nun dağlarına, Ege'nin, Trakya'nın ovalarına gittiğinizde oralarda yaşayan insanlarımızın aynı hayat biçimini devam ettirdiğini görürsünüz. Ancak bugün nüfusumuzun yaklaşık %80'e yakını şehirlerde yaşıyor. Şehir yaşantısı içinde düzenli spor yapma, fiziksel aktiviteleri bilinçli olarak hayatımızın bir parçası haline getirme alışkanlığımız ise maalesef çok zayıf. Az önce değerli bakanımın ifade ettiği, yani bir metreye bir bisiklet tavsiyesiyle 5 kilometre yaptığı zaman 5000 bisiklet tavsiyesiyle burada tabii bir incelik var. Yerel yönetimler bu konuya ne yazık ki gerekli hassasiyeti hala göstermiyorlar. Eğer bu yapılırsa o zaman inanıyorum ki ben ülkemizde de şu anda bu işi en iyi yapan şehirlerimizden bir tanesi Konya'dır. Bunu aynen diğer vilayetlere bizim yaygınlaştırmamız lazım. O zaman bakacaksınız ki evinden çıktığı zaman arabayla değil bisikletiyle işine giden vatandaşlarımız olacak. Hem işine giderken bu bisikleti kullanacak ama aynı zamanda da dingin bir şekilde işine varacak. Daha sonra evine gelirken de aynı şekilde sağlıklı bir şekilde evine dönmüş olacak. Bu adımı bizim de atmamız lazım. Bu durum obezitenin ve buna bağlı hastalıkların süratle yaygınlaşmasını da engelleyecektir. Ama aksi maalesef yaygınlaşmasına vesile olacaktır. İşte yine bir araştırma sonucu gösteriyor ki ülkemizdeki 6-18 yaş grubu bireylerin neredeyse 1/4'ünde kilo problemi var. Daha ileri yaş gruplarında durum daha da vahim. İnşallah bu tür kampanyalarla hem yeni nesillerde hem de yetişkinlerde obezite sorununun daha ileri boyutlara ulaşmasını engelleyeceğiz. Esasen bu proje bizim 2010 yılından beri sürdürdüğümüz çalışmaların yeni bir safhasıdır. Başbakanlığım döneminde 2010 yılında Yayınladığım bir genelge ile sağlıklı beslenme, hareketli hayat, obezite ile mücadele, düzenli fiziksel aktivite, çevresel faktörlerin iyileştirilmesi gibi başlıklar altında bu mücadeleyi başlatmıştık. Bu genelge doğrultusunda Sağlık Bakanlığımızın stratejik planlarında ve Kalkınma Bakanlığımızın kalkınma planlarında bu konu ayrıntılı olarak yer aldı. Projeler birer birer uygulamaya başlandı. Birleşmiş Milletler ve Dünya Sağlık Örgütü gibi uluslararası kuruluşlarında bu çerçevede önemli çalışmaları, önemli kampanyaları var. Ve bundan dolayı da birçok ödülleri Türkiye olarak biz aldık. Alışkanlıkların kısa zamanda edinilmesinin de, kısa zamanda terk edilmesinin de zor olduğunu biliyoruz. Ama burada koskoca bir milletin geleceğinin söz konusu olduğunu unutmamalıyız. Projelerimizi kararlı bir şekilde uygulayarak bilhassa çocuklarımızın ve gençlerimizin bu konuda bilinçli bireyler haline gelmelerini temin etmeliyiz. Değerli misafirler, Sağlık Bakanlığımız sağlıklı yaşam kültürünü çocuklarımıza ve yetişkinlerimize kazandırmak için bisiklet dağıtımı kampanyasını yürütüyor. Bu yıl sonuna kadar 40 bin bisiklet 81 ilimizde, üniversitelerimizde, okullarımızda dağıtılmış olacak. Önümüzdeki yıl için hedeflenen rakam 300 bin, değil mi? 2018 yılına kadar toplam 1 milyon bisikletin Sağlık Bakanlığımız kanalıyla ülkemizde dağıtımı planlanmış vaziyette. Bununla birlikte toplumun her kesimini hareketli bir yaşam için teşvik edecek kampanyalar yürütülecek. Tabii burada sadece merkezi yönetim değil, yerel yönetimlerin vücudunu taşın altına koyması büyük önem arz ediyor. Bu proje ile bugüne kadar yeterli fiziksel aktivite içinde olmayan nüfusun sıklığının %10 oranında azaltılması hedefleniyor. Hiç şüphesiz 1 milyon bisikletin dağıtılması bu konuda ciddi bir sirkülasyona yol açacaktır. Ancak bu dağıtılan bisikletlerin nerede kullanılacağını da düşünmek, hesap etmek durumundayız. Ülkemizde belli bölgelerimiz haricinde köklü bir bisiklet kullanma kültürü olmadığı için bisiklet yolları konusunda kayda değer bir çalışma yapılmadığı bir gerçek. Az önce de ifade ettim. Bu konuda bilhassa belediyelerimizin çok büyük eksikliği olduğunu düşünüyorum.
Artık bisikleti bir hobi aracı olarak görmekten vazgeçip bir ulaşım aracı olarak değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Bu da bize ulaşımda ciddi rahatlıklar getirecektir. Bu yaklaşım beraberinde yaya ve araç yolu yanında bisiklet yolu tahsisini de zorunlu hale getiriyor. Bisiklet yollarını parkların, rekreasyon alanlarının içine sıkışmaktan kurtarıp günlük hayatın bir parçası haline dönüştürmeliyiz. Planlarda bisiklet yolu olarak ayrılan yerlerin başka amaçlarla kullanımına kesinlikle izin vermemeliyiz. Bunu başarmamız lazım. Mevcut yolları da bisikletli ulaşıma uygun hale dönüştürme çalışmalarına hız kazandırmalıyız. Buradan belediye başkanlarımıza sesleniyorum. Bu konunun da bizzat takipçisi olacağım. Ziyaret ettiğim illerde, ilçelerde gözüm bisiklet yollarını arayacaktır. Şayet göremezsem oranın belediye başkanıyla bu meseleyi enine boyuna konuşmak gerektiği kanaatine varacağım. Bu düşüncelerle bir kez daha Sağlıklı Yaşam Kültürünü Teşvik Projesi'nin hayırlı olmasını, hayırlı neticeler doğurmasını Allah'tan temenni ediyorum. Projenin geliştirilmesi ve uygulanmasında emeği geçenleri başta bakanımız olmak üzere bir kez daha kutluyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Sağlıklı, huzurlu, güvenli bir hayat temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.